İpek, ver bana ben tutayım.
Hayır bırak, o getirecek. Getir. Döküyorsun bak, döküyorsun. Niye titriyor bu eller? Bu nedir ya?
İpek, yandın mı? İyi misin?
Güzelim. Dokunma, çekil. Bir şey konuşuyorum ben kızımla. Bırak.
Ağlama, ağlama. İpek, al.
Bana bak, bir daha benim kızıma dokunursan.
Benim kardeşime bir kez daha zarar verirsen seni yakarım. Ne yaparsın? Kardeşime zarar verirsen seni var ya, seni gebertirim.
Ne yaparsın? He? Ne yaparsın?
Seni gebertirim lan. Anne olacaksın.
He?
Duyuyor musun beni?
Sen var ya, ben onun annesiyim.
Anne olacaksın, anne.
Ben onun annesiyim dedim zaten.
Anne olacaksın. Ona düzgün davranacaksın.
İmdat!
Dur.
İmdat!
Bağırma, bağırma. İpeği ağlatmayacaksın.
Aa, baba! Delir delir, daha da delir. Daha da, ha? Daha da bağır. Kalk bakalım. Kalk bu evde. Hiçbir şey yapamazsın sen bana.
Gebertirim. Gebertirim. Sen nasıl hiçbir şey yapamam lan?
Seni...
Bana bak. Bağırma, bak. Anne olacaksın, anladın mı? İpek'e düzgün davranacaksın.
Sen bu evde sadece bir aşçısın.
Seni geber.
Baba! Beni öldürüyor. Baba!
Bağırma! Baksın.
Aa!